iki bin on iki Londra Olimpiyatlarında kırk altı altın, yirmi dokuz gümüş, yirmi dokuz bronz ile en çok madalya kazanan ülke Amerika Birleşik Devletleri olmuştur. Olimpiyatlardan bir ay sonra altı altın, üç gümüş ve on iki bronz madalya usulsüzlükten dolayı iade edilmiştir. A B D toplamda kaç madalya kazanmıştır demişiz. Peki bakalım. İlk olarak kırk altı tane altın, yirmi dokuz tane gümüş ve yirmi dokuz tane de bronz madalya kazanmışlar. Sonrasında bir ay sonra altı tane altın geri alınmış, öyle değil mi? Geri alındığı için hangi işlemi yaparım? Çıkarma işlemini yaparım öğretmenim. O zaman çıkarma işlemimizi yapalım. Geriye kırk tane altın madalyaları kaldı. Peki yirmi dokuz gümüş madalyaları varmış. üç gümüş de geri alınmış usulsüzlükten dolayı. Bu da üç gümüşü çıkarmam demek. Çıkarırsam burada da yirmi altı gümüşüm kaldı. Son olarak yirmi dokuz bronz madalyam varmış. on iki tanesi de iade edilmiş, yani geri alınmış. Bu yüzden de yirmi dokuzdan on iki çıkarırsam on yedi tane de bronz madalyam olacak. Peki toplamda kaç madalya kazanılmış? Bunların hepsini toplarsam bulacağım. Yani kırkı, yirmi altıyı ve on yediyi toplayalım. altı ile yediyi topladım. on üç elde var bir. dört ile ikiyi topladım altı. Bir daha yedi. Bir de elde vardı seksen üç olarak cevabımı buldum. Doğru cevabım A seçeneğidir.